Instagram'da iki dakika içerisinde nasıl takipçi hilesi yapılır? Gerçek ve Türk takipçi bu şekilde nasıl gönderilir? Hemen size bunu göstereceğim. Hiçbir şekilde uygulama, program veya hiçbir A P K indirmeden sizler de bu Instagram takipçi hilesini yapabileceksiniz. Hadi gelin şimdi bu Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığını gösterelim. Fakat öncesinde her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Videoyu beğenip kullanıcı adını yoruma yazarak kanalımıza abone olan kişilere bin adet takipçi hediye ediyoruz. Arkadaşlar profilinize geldiniz. Sağ üst kısımdan ayarlara tıkladınız. Şimdi iki adet ayar göstereceğim. Bu iki adet ayarı yanlış yaparsanız, eksik yaparsanız hiçbir şekilde Instagram takipçi hilesini çalıştıramazsınız. O yüzden birazdan göstereceğim ayarlara mutlaka dikkat edin. Anlamadıysanız anlamadığınız yeri tekrar dinleyin. Çünkü birazdan göstereceğim ayarları yapamazsanız Instagram takipçi hilesini kesinlikle çalıştıramazsınız arkadaşlar. Burada geldiniz, aşağı indiniz. Hesap gizliliği bölümüne tıkladınız ve buradaki bu şekilde açıksa burayı kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki hesabınız gizliyse Instagram'da takipçi hilesi gönderemezsiniz. Gizli hesaplara takipçi gönderilemez arkadaşlar. Aşağı indiniz, hemen ikinci ayardan bahsediyorum. Arkadaşları takip et ve davet et yazıyor. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar burada bir buton görünüyor olması gerekiyor. O butonu mutlaka kapatıyorsunuz. Eğer ki bu ayarları yanlış yaparsanız, eksik yaparsanız Instagram'da takipçi hilesi çalıştıramazsınız. Birazdan göstereceğim web sayfası üzerinden sadece kullanıcı adınızı yazarak hiçbir şekilde giriş yapmadan, şifrenizi girmeden yüzde yüz güvenilir bir şekilde sizler de Instagram'da takipçi sayınızı artırabilirsiniz. Google'a geliyorsunuz, Takipz web sayfasını ziyaret ediyorsunuz, hilelere tıklıyorsunuz, Instagram takipçi hilesini seçiyorsunuz, kullanıcı adınızı buraya yazarak ardından miktar seçiyorsunuz, hızlı veya yavaş sunucuyu seçebilirsiniz ve gönderme butonuna başlatabilirsiniz. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.